Bir bakacağız arkadaş. Kedi köpek mi kesiyorsunuz bu evde? Bunlar ne? Kuru kafa muru kafa evde.
Baba evde parkur var, harika.
Oğlum eve birini öldürüp gömmüşler lan buraya. Lan adam öldürmüşler. Evin temeline gömmüşler diyorum. Ev güzel diyorsun Arnisa'cığım ya. Abi beğenmedim.
Abla çok gıcıksın.
Evet öyleyim abi. Kendimle gurur duyuyorum abi o konuda. Kesinlikle gıcığım. La Zeynep sırtımdan in.
Baba telefon.
Sonraki video Arnisa'yı kulaklarından asma videosu olur yani.
Edrin. <laughs>
Her gün kavga çıkarıyorsunuz ha burada mahallede top oynarken bacaklarınızı kırarım. Bunlar boş durdukça yeri göğü taşlıyor bu çocuklar.
Bu yapmış tamam.
Ne oldu Arnisa'cığım?
Siz aman ama biz bununla nasıl yaşayacağız peki?
Ne oldu Arnisa'cığım? Ne oldu Arnisa'cığım?
Peki biz bununla nasıl yaşayacağız?
Ya belki böyle güzel bir şeyler vardır diye bekliyorum ama. Hadi bakayım, tamam burayı da gezmiş olduk.
Apartmana gel baba, apartmana.
Apartman ne? Ama şu kaçtığımızdaki evi de bitirelim, bu sokak bitsin ya.
Apartmana gel baba.
Kızım sokak bitsin, ayaklarım şişti yürü yürü ha.
Ya baba artık gel, apartmana gel.
La ayak apart. Aa bunu SL'ye gel, SL şu kim, şuna gel şuna.
Ah baba.
Bir dakika. Bu bir korsan konsepti.
Ya baba bu aynı. Baba bu aynı.
Oğlum kedi köpek mi kesiyorsunuz lan siz bu evde?
Baba. Baba bu kendiliğinden aynı.
Kedi köpek mi kesiyorsunuz bu evde? Bunlar ne? Kuru kafa muru kafa evladım.
Baba bu evi yeni almış, yapmamış. Yapmamış, bu ev aynı.
Aa.
Gel ilk alındığında da böyle.
Kardeşim bu evde yatılmaz. Tövbe bismillah. Kızım çıkarken felak nasıl oku kızım?
Çıkıyorum ben.
Elham çek, bismillah çek kızım, bu ne? Kaç kaç kaç.
Yani biz korsan mıyız baba?
Ya korsanlıkla alakası yok bu.
Har har.
Bu evin korsanlıkla alakası yok evladım.
Hadi gel baba.
Tamam geliyorum, nereye?
Baba ev korsan evi.
Tamam nereye?
Arkadaşlar apartmana girelim.
Apartman mı bura?
Meri sıfır bak.
Neri sıfır bak.
Çok gündür oynuyor.
Tamam bakalım.
Aa.
Bak ev kasvetli, evin deposu var. İyi.
Oo. Şu parkur yapmış.
Depoyu severim.
Parkur yapmak istiyorum. Evde parkur var, harika.
Oğlum eve birini öldürüp gömmüşler lan buraya. Lan kaç kaç.
Nereye?
Abi birini öldürüp buraya gömmüşler lan, evin içine betona adam gömmüşler be.
<laughs> Kim?
Bilmiyorum abi. Biz Arnisa'nın ordusuyuz diyor.
Oo, şuna bayılıyorum. Şuna bayılıyorum.
Abi bu apartman nasıl bir olay ya? Ben ilk defa apartman geziyorum bu arada.
Apartman mı? İlk defa. Yok artık.
Oğlum bura nedir böyle lan? Bura ısıtılmaz da görülmez. Abi eve de girin ya.
Abi çok güzel ya.
Nereye?
Bu da güzel.
Lan adam öldürmüşler. Evin temeline gömmüşler diyorum. Ev güzel diyor Arnisa'cığım ya.
Baba ya sen de her konuda neden böyle konuşuyorsun ya?
He. Abi bu eve de hayvan gibi emek edilmiş gibi geliyor ha.
Ebeke demiş tabii.
Bu ne oğlum?
Sanki.
Ev mi? O mu? Her tarafta toplar, renkler.
Baba. Baba bir tane eşya için 12, 61 Ben bu ya da apartmanı çok beğendim. 46 lira gidiyor biliyor musun sen?
Ya bilmiyorum Arnisa'cığım.
O yatarken oturma çok güzel.
Bilmek de istemiyorum. Pizza, tost, Coca-Cola, dondurma, mayrum.
Ya ben bu evi nasıl bitireceğim ya?
Abi bu adamın evi gez gez bitmiyor. Bu apartmana girmeyelim ya. Kızım biz daire almaya geldik. Apartman hangi parayla alacağız biz?
Sen babanı ne zannediyorsun? Çık evden çık.
Üf, tamam çıkıyorum ya.
Fazla büyük abi, böyle ev mi olur ya?
Kaç lira tutar, kaç liradır? Benim 812 liram var da.
Hadi bakayım Arnisa'cığım.
Baba gel bakalım, Nisan'ın evine baktık. Talha'nın eline, Melikozos'un evine, Abdüş'ün evine bakalım.
Tamam, diğer tarafa doğru gidelim. Bir sürü aslan var oyunda.
Blink Pro açtığını söylemişti.
Tamam, Blink Pro'ya bakalım o zaman hadi. Tamam, hepsine bakacağız aslanlar. Hiç kimse.
Açmış baba.
Nerede Arnisa'cığım Blink Pro'nun evi?
Blink Pro'ya girdim ben şu anda.
Nerede? Blink Pro'nun evi nerede?
Nisan'ın evinin arkasında. Bakalım burada kasa vermek istiyor.
Nisan evinin arkasında mı?
Yok maalesef. Evet. Dur bakayım. Bu ev nasılmış?
Sen neredesin sen?
Bu ev de kendiliğinden aynı.
Ne?
Arkadaşlar evlerinize gidin lütfen. Yok bu ev yeni.
Arnisa gel. Arnisa gel. Şurada bir ev var Arnisa. GLF'nin evi gel. Bülent. Gördün mü? Arkada. Gel bakalım. Abi. Bu evi ne? Şekerden ev yapmışlar ya. Oğlum karıncadan hiç mi korkmuyorsunuz siz ya?
Oo, ben bu evi yerim.
Ya sen bu evi yerse karınca da yer bu evi.
<laughs> Çatısını yerim.
Ve
ABT'yim. ABT'yim.
abi lan ne bu?
Ya çok tatlı. Baba ben banyoda şeker fıskırıyor.
Abi ev şeker meker olayı güzel de bak bu ev var ya
Banyo. Ben bu evi yemek istiyorum.
karıncadan marıncadan alınmaz abi ya. Böyle bir şey yok ya.
Abi çok güzel. Ama çok da emek verilmemiş. Yeni almış gibi.
Tamam bunu geçiyoruz.
Ben çıktım evden.
Ben de beğenmedim kardeş. Ben hayatta böyle bir ev almam. Niye? Abi böyle olmaz.
Evet onu diyorum baba 2 saattir.
2 saattir mi?
Evet.
Ben video başlayalı o kadar olmadı ha.
Senin mi kartal?
Hadi bakalım.
Evet şöyle.
Abicim. Abicim.
Şirin bir mod. Ben şirin şeyleri... Aa bu çok tatlı. Ben şirin şeyleri acayip severim arkadaşlar.
Kardeşim bu evler böyle ne evler arkadaş, bu evde ben yani tamam abi ne çok beğendim ne çok beğenmedim.
Böyle neo sweetie şeyleri çok severim.
Yani bu normal bir insan evi işte.
Böyle
Balık var. Bende de balık var. Odanın adına da Entertainment Room'u yazmış. Eğitim odası falan.
<laughs>
Gel bakayım gel.
Hiranur'un evine girdim ben.
Lan kızım ne ara bu evden çıktı? Bak beni bırakıp gitme kızım.
Hiranur evini yapmamış.
Tamam.
Hiranur hatta şimdi evini yapıyor. Maalesef Robux'u kaybetti çünkü hem şimdi yapıyorsun hem de video daha sonra geldi.
Tamam gel. Gel.
Arkadaşlar şurada görmüşsünüz.
Gel Arnisa peşimden gel.
Hemen görebilirsin. Neredesin baba?
O koridordan karşı tarafa doğru gidiyorum.
Seni kaybettim baba.
Melicolos'a bakmıştık. Geçiyorum ileriye doğru.
Arkadaşlar lütfen bırakın beni lütfen.
Kuro Arda'nın evine baktık.
Noob, ilk defa milyoner havuza bakacağım.
Noob MK. Yeni house burası?
Benim de var. 800 Robux'u MK House.
Abi bu ev boş. Ne oğlum burası?
Yok ya. Bu evde normal. Yeni almış evini daha.
Ev daha yeni. Harbiden ev daha yeni.
Yapmamış evini. Çıkalım.
Bence de.
Bu ne? Kocaman ev, camlar.
Bero Batu.
Şu camın bir tanesi bir kırılsa var ya, sanayide bu camı kestirmek ne kadar vakit alır biliyor musun sen?
Maalesef.
Ah ah ah.
Kaybettin. Bade Duru'nun evine gel baba. O Bade elinde böyle.
Neredesin kızım? Bekle beni.
Hoş geldiniz kral ve kraliçe.
Bade Duru ödül alamaz. Bade ödül alamaz. Onu söyleyeyim.
Neden? Ama bari ev.
Bade'nin usulen giriyoruz. Bade ödül kazandı. Kazandı abi.
Şöyle hop.
Hatta abi fazla bakmıyorum bile. Ben direkt çıkıyorum. Arnisa yazmış. Tamam, Bade'nin evinin biz güzel olduğunu biliyoruz.
Ama ben yine de gezmek istiyorum ama.
Tamam gez. Ben Bade'nin evinin güzel olduğunu biliyorum abi.
Ama arkadaşlar böyle güzel kazanan kişilerin evini gördüğümde keşke benim evim olsa diyorum. <gasps> Ay çok tatlı. Bade kazanmasaydı şu anda tekrar onun kazanmasını isterdim.
Aynen. Hadi bakayım Arnisa'cığım.
Oo evet benim tahtım.
Arnisa, Elif'in evine geldim ben. Elif'in evine gel.
Evet. Ha tamam Elif. Heh. Küçük eve neler yapılıyor abi ya.
Tamam gel gir oraya, seni seviyorum falan yazmış. Abi şurada da 4-5 ev var.
<gasps> Gizli yer. Ev.
Şu sırayı bitirelim.
Bakalım. Baba gizli yerine girelim. Arnisa seni seviyor. Ben de seni seviyorum ya.
Tamam hadi gel.
Şurada bakalım. Gizli yere gel.
Neredesin sen?
Gizli yer bu ne? Aa oraya nasıl gideceğim? Yuh.
Abi uğraşmış bu da. Tamam tamam tamam.
Arkadaşlar çekilin oradan. Çekilin çekilin. Çekilin. Heh, tamam.
Tamam hadi gel geri.
Aa burada kaldım. Çok büyük bir hata.
Bana teleport ot. Bana teleport ot.
Çok büyük bir hata yapmışsın. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Allah'ım beni koru. Babam nerede?
Abi cadde insan dolu. Bir gelsene dışarıya çık bir. Evden dışarı çık.
Oh, tamam teleport oldum. Abi biz bunları nasıl geçeceğiz?
Abi çocuklar aynen.
<gasps> Baba şu eve bakalım. Şu eve bakalım.
Hangisi? Hangisi?
Hayalimdeki ev. SGGTMPRS.
Nerede?
Bu bize Roblox mu? SGGTMPRS.
Yes. Tamam Arnisa'cığım gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar <laughs> neyse.
Ne oldu?
Söylemeyeceğim ya.
Söyle.
Saçma.
Tamam.
Saçma. Evet.
Arnisa'cığım bu evde çok yapılmamış.
Baba sen Karadenizlisin. Hiçbir çay diye bir şey duymadın mı?
Çayla ne alakası var ya?
Karadenizler çay sevmiyormuş. Şurada çay görmedin mi?
Aşığım çaya. Ya gördüm kardeşim, direkt çıkıyorum abi, bu evde olmaz.
İç o zaman.
Vallahi bir rekabet göremiyorum şu anda ben. Hiçbir evi beğenmedim. Kendim mağarada yaşıyorum ama hiçbirini beğenmedim yani.
Şu anda evet baba. Hayal TV'nin evine. Hayal TV'nin evine.
Nerede?
Hayal TV'nin evine.
Nerede?
Baba teleport ol.
Şu mu? Uzay evi.
Heh bu.
Ya kardeşim.
Baba deniz kızı evi.
Hangar gibi ev lan, ben bunu biliyorum ya.
Baba şu eve bak ya, çok güzel.
Abi adam ev yapmış var ya, hiç dengesi yok. Çatısı çöker bu evin, ben söyleyeyim yani. Evin ortasında havuz var.
He he.
Ne alaka?
Baba sen evin içine bak, dışına bakma.
Abi beğenmedim.
Abla sen çok gıcıksın.
Evet öyleyim abi.
<laughs>
Kendimle gurur duyuyorum abi o konuda. Kesinlikle gıcığım.
Gıcık.
Abi bu ne ya?
Gıcık ded.
Oğlum bura ev mi, kamp mı, oyun alanı mı? Bura ne abi?
Allah aşkına baba bir tane ev seç. Ecrin Mert kazanacak yoksa.
Ecrin Mert'in evi hatırlıyorum. Ana ne oldu diyor.
Önden gidiyor Ecrin Mert.
Abi evin, kızım evin bir ucundan bir ucuna araba tutmak lazım ya.
Vallahi kimseyi seçmezsen.
Böyle bir şey yok.
Oh.
Yürü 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 bitmiyor ya.
Baba artık bu videonun da bir
Vallahi yoruldum ya.
Evet abi o doğru. Ben bu eve zamanında boşu boşuna 400 Robux verdim.
sonu var.
Vallahi evin bir ucundan bir ucuna var ya bir günde yürülüyor ya.
Keşke vermeseydim. Ama döşemeye çalıştım.
Aynen helal olsun ya harbiden.
Ama dur bakayım 2 saattir abi benim evimde.
Arnisa özel oda diyor kız. Geldi gördün mü hayalin evinde?
Ama içeri bir şey koyamadım.
Berobatu.
Param yetmedi.
Aa.
Berobatu 8 Hayal TV'nin evinin yanında. Çok istiyor.
Berobat'ı 8. Tamam.
Abi benim evim diyor. Ben de bakalım ciddi mi bakalım, çok iddialı.
Tamam. Berobatu nerede?
Oo.
Berobatu şu mu? Abi evin önünde bir kalabalık var.
Benim zevk almam için unicorn bile koymuş ya.
Abi evdeyim ben.
Tamam.
Abi çok kötü.
Aa bak bu ev komik. Bu ev fena değil.
Ama ev 2 katlı.
Oğlum bu ne lan, her tarafa bir şeyler yapıştırmışsınız ya. Her duvar dolmuş ya.
Ah. Arkadaşlar büyük evlerin içine yapın çünkü sığamıyor.
Küçük ev. Yok küçük ev ama bak küçük eve de ödül veririm ben abi. Acımam veririm.
Dur bakayım ben şuraya bakalım. Baba
Hadi gel.
arabaya bin. Arabaya bin, seni bir yere götüreceğim.
Ne arabası kızım, dışarıdayım. Gel hadi, evleri geziyorduk en son.
Baba gel sen ama beni takip edemiyorsun bu kalabalığın içinde.
Uars'ın evine gel. Uars'ın. Abi gelme gelme. Uars'ın evine gelme gelme.
<laughs> Arkadaşlar evinizde kalın, gezemiyoruz, evi göremiyoruz.
Arnisa Miro'ya baktık mı?
Lütfen.
Daisy'li'ye gel.
Daisy.
Daisy'li'ye.
Daisy.
Daisy'nin hesabı yeniydi abi. Ev de yeniydi. Aa yok.
Yo, yeni değil.
Aha da hayalindeki evi buldum.
Hayalindeki ev.
Yok be, kalpli odayı sevmedim ya.
Hayalindeki ev.
Aynen böyle küçük şeyleri çok seviyorum. Abi durun lan, kapıdan geçemiyorum. Abi küçük.
Oo, banyoya bile oturuluyor. Çok detaylı.
Şirin.
Ya arkadaşlar göremiyorum bir şey.
Vallahi.
Bu ne? Oh, abi bıcık oldum.
<laughs> Arnisa ordusu ileri diyor.
Abi çırangı oldum.
Bu orduyla bir gün toplaşıp savaşa gidelim ya.
Abi çırangı oldum.
Arnisa.
Arkadaşlar bakın biz şimdi 25.000 olursak vallahi ben.
Lisobana, Lisobana. Lisabano, Lisamano Bao.
Tamam. Bakalım. Ciddiyim.
Abi fazla yapamadım evim yeni o yüzden diyor. Kardeşim canın sağ olsun ya.
Arkadaşlar
Kızım Zeynep sırtımdan in kız. Ben de diyorum sırtımda bir ağırlık var.
kazanan Ecrin Mert.
Kafama biri binmiş. Dur be.
Kazanan kesinlikle Ecrin Mert.
Hayır. Abi bir dur. Öyle bir şey yok.
Kayra'nın evi var. Kayra'nın evine de bakalım.
Daha dur. Aynen. Adrian'ın evi var kardeşim.
Adrian'ın evine de bundan sonra bakalım. Gel baba.
Abi ben bu evden çıkamıyorum lan.
Gel baba. Baba.
La Zeynep sırtımdan in.
Teleport ol. Evet geldin mi baba? Hadi gel.
Abi abone ol, like at. Bak severim. Alırım lira.
Abone ol, like at.
Abi bak. Böyle ev biraz sade olacak. Odalar birbiriyle anlamlı mantıklı olacak abi.
Anlamlı mantıklı mı peki bu?
Bu fena değil ben mesela şu anda.
O suyun içinde yatak olur mu?
Olur abi.
Çok severim abi. Suyun içinde yatağa bayılırım.
Baba sen çok gıcık birisin.
Evet. <laughs> Sana gıcıklık olsun diye.
<gasps> Gıcıklık olmayı, insanları gıcık olmayı babamdan öğrenmişim. Çünkü babam çok gıcık bir insan.
<laughs>
Çok gıcıksın.
Arnisa seninle uğraşmayı seviyorum.
Böyle baba istemiyorum.
Ne? Atarım seni valla.
Gıcıksın.
Asarım kulaklarından.
Sen git.
Bir sonraki video Arnisa'yı kulaklarından asma videosu olur yani.
Adrian. <laughs> Adrian Karakedinin evine. Bakalım yapmış mı?
Adrian. Adrian evi zaten fena değildi. Ben hatırlıyorum abi ya. Adrian gel kardeş.
Abi para veremem. <laughs> Para vermeyeceğim benim. Oo çok siyah abi. Abi ben kör oldum. Abi bize
Abi bu ne oğlum? Eve gelenden para mı alıyorsun lan sen? Girişte para var.
hapishane yapmış.
Nereye?
Yazıklar olsun Adrian. Adrian.
Oğlum güzel bir fikir aslında. Arada Arnisa'yı hapishaneye atarım. Nerede orası?
<laughs> Yazıklar olsun sana.
Arada Arnisa'yı hapishaneye atarım ben burada.
Gıcık insan. Gıcık.
Abi vallahi ben şu anda bir Ecrin'i belirleyebildik.
Dur bakayım. Dur bakayım. Fly right. Şuna fly yaptım ve harika bir yaşam.
Ben abi
Hapishaneden çıktım.
oğlum bu ne lan? Burada bunalıma girer. Bunalma evi diyor. Aynen oğlum, bunalma evi burası lan.
Çıkıyorum. Çıkıyorum abi.
Aslan ordusu burada. Aynen öyle. Aslanlar.
Beni ezdiler aslan ordusu.
Bir şey diyeceğim. Bu çok kalabalık. Boş yere kalabalık olsun. Evleri gezdik. Abi toplamda 5 kişiye ödül vereceğiz.
Ecrin Mert kazansın.
Ben videoda 2 tane ödül vereceğimizi belirleyeceğim. 3 tane ödül vereceğimizi de aslanlar belirlesinler. Toplamda 500 Robux. Tamam mı Arnisa? Tamam mı?
Ama Ecrin Mert kazandı.
Çocuklar.
Ecrin Mert 2020.
Çocuklar oğlum.
Ben bebeğim. Ben bebeğim.
Bu ne lan?
Ben bebeğim.
Adam mı topladınız siz?
Ben bebeğim.
Mahallenin çocukları bunlara.
Ben de bebeğim.
Her gün kavga çıkarıyorsunuz ha burada mahallede top oynarken. Bacaklarınızı kırarım ha sizin.
Baba bak ben neye bindim?
Git. Arnisa gel buraya. Git.
Ben neye bindim ben?
Her gün mahalle maçında kavga eden çocuklar bunlar.
Babacığım. <laughs> Elinde sopa var.
Saldırın diyor kafamdaki de. Git. Lan kafamdaki seni atamadığım için oradasın ha, biliyorsun değil mi?
Ben bacaya girdim. Bacaya girdim.
Kavgam var hayırdır diyor. Oğlum siz mahalle var ya. Bunlar boş durdukça yeri göğü taşlıyor bu çocuklar. Kaç kaç kaç. Vallahi boş kaldıkça yeri göğü taşlıyorlar ya.
Evet arkadaşlar.
Lan kaçın.
Yine bir yeni.
Kaç. <laughs> Beni dövecekler ha.
Oo bana ne verdi bu ne?
Lan kaç. Lan. Lan kaçın lan kaç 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 kaç. Arnisa'cığım. Abi emanet aldım geliyorum diyor. Oğlum siz nesiniz lan? Arnisa'cığım ne diyoruz? Videoyu bitiriyoruz artık burada.
Baba baksana ben nasıl zıplıyorum.
Arnisa'cığım ben zıplamayı bilmiyorum.
Çok güzel zıplıyorum.
Sen aslanların kalabalığını görüyor musun?
Oha, <laughs> herkes babamın peşinden gidiyor. Babam gıcık etmeye çalışıyor.
Bakın itlik kopukluk yok. Mahalleye sahip çıkın ha. Şimdi aslanlar hepimiz birbirimize iç içe geçmişiz. Arnisa'nın ekranına da bakıyorum. Bir dakika öyle misiniz? Arnisa azıcık yaklaştır onlara.
Canım ok doldu.
Tamam Arnisa'cığım şimdi ne diyoruz aslanlara?
Oha, ben aslında ordu diyeyim.
Tamam.
Aslan ordusu, sizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Hepinizi çok seviyorum aslan ordusu. Bay bay.